Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben tespih ustası Davut Yiğit. Bugün vahşi palmiye ağacı ile ilgili bazı bilgiler paylaşacağım bu videoda. Uzun zamandan beri doğal ağaç işliyorum ben. Bu ağaçların içerisinde gerçekten zor olan, işlemesi meşakkatli olan bir ağaç var. Bu ağacın adı vahşi palmiye ağacı. Ee, şöyle vahşi palmiye ağacını size göstereyim. Değişik çeşitleri var. Uç kısmından şöyle gösterirsem daha iyi görürsünüz böyle. Daha sonra işte şu şekilde silindir hale getirilmiş şekli. Ee, bu kesilmiş ve silindir hale getirilmiş, delinmiş hali. Ee, bu bu şekilde bir e, palmiye ağacı. Bir de değişik şöyle kahverengi türü olan ağaç var. Yine aynı şekilde palmiye ağacı. Daha önce ben bununla ilgili bir e, tespih yapmıştım. E, palmiye ağacından. E, e, tabii her geçen gün e, tecrübe kazanıyorsunuz bu konu hakkında, işleme konusu hakkında. E, bu tespihimizi işlerken de e, bazı şeyler fark ettim. E, yani geliştiğini fark ettim daha doğrusu. E, deneme yanılma yoluyla tabii bu işler e, öyle oluyor. E, herhangi bir kimseden yardım almadığımız için, hepsini kendimiz yaptığımız için. E şimdi e, bu milde durması konusunda öncelikle şöyle bir az bir şey bir su e, yanınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Mili ıslatmanızı ve daha sonra bu habbeyi de hafif şekilde ıslatmanızı tavsiye ediyorum bu şekilde. Daha sonra mile geçirdikten sonra şu şeyimizi ayarlayalım. Mile geçirdikten sonra yine parmağımızı hafif şekilde ıslatıp şöyle dönerken üzerine sürtersek çok aşırı olmamak kaydıyla bir de bu şekilde ince bir bıçak. Yani bu şekilde ince bir bıçak önemli. Bıçakların keskin olması ve bu şekilde ince olması önemli. Çünkü bunlar E, değişik bir malzeme. Sanki böyle ağaçları üst üste yapıştırmışsınız, e, böyle birleştirmişsiniz gibi, pres yapmışsınız gibi bir ağaç ama ağacın orijinali öyle. Ondan dolayı e, kalın bıçak olduğu zaman bıçağı vurduğunuz zaman bu şeyleri yerinden atıyor. O nokta nokta olan şeyler hepsi bir parça olarak düşünün. Mesela şu nokta noktalar hepsi bir parça yapıştırılmış şekilde düşünün. E, bunu üzerinden e, atıyor. E, dolayısıyla böyle bir ince bıçak e, işinizi işinize yarayacaktır. Mesela bir göstereyim bu şekilde. Hafif ıslattık. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde kesiyor. Bıçak ve kabuklarını attırmıyor. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle hafif şekilde ıslatıyoruz. Daha sonra devam. Evet, bu şekilde işlemeye devam ediyoruz. Yeterince kıvama geldiği kadar bakın görüyorsunuz hiç üzerinde bir kabuk atması e, şey olmuyor. E, çok güzel kesiyor ve e, pürüzsüz oluyor. Bunlar yoksa normal şartlarda işte bu görüyorsunuz hepsi parça parça. Bunlar böyle e, kalın bir şeyle yaptığınız zaman atıyor. Attığı zaman da çirkin bir görüntü oluyor. E, başka türlü şeyler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Onun için e, böyle bir e, bilgi e, paylaşımında bulunmak istedim. Yapacak arkadaşlar için. E, tabii bilgiyi paylaştıkça çoğalır. E, biz e, dediğim gibi hani aman şunu da söylemeyeyim, işte bunu da kimse öğrenmesin. İşte bunu da söylemeyin, bunu da kimse benim yaptığım gibi yapmasın. E, bunun derdinde olan bir insan e, değiliz. Ben e, ne öğrendiysem arkadaşlar, ben tornayı aldım. E, masanın üzerine koydum. Ben bu tespih işini yapar mıyım dedim. Başladım ve yaptım. Herhangi bir kimseden e, bir yardım almak. Tabii e, daha sonra usta camiasına girdikten sonra tabii ki e, tecrübeli ustalarımızın fikirlerinden faydalandık. E, bazı e, anlamadığımız şeyler vardı, sorduk, öğrendik ama e, neticede böyle kimsenin yanında oturup da işte bıçak nasıl tutulur, işte tesbih mile nasıl takılır, e, nasıl işlenir, bu şekilde bir e, kimseden bir şeyimiz olmadı. E, dediğim gibi vahşi palmiye ağaç grubu içerisinde çalışabileceğiniz en zor ağaçlardan bir tanesi. Bir de sırçalı koka olarak duydum ben, onu henüz işlemedim. İnşallah onu da işleyeceğiz zamanla. E, ama vahşi palmiye gerçekten e, yapılması meşakkatli, zor e, bir ağaç. Ben size şöyle e, bunun yapımına devam ediyorum tabi. Şöyle bakın. Görüyorsunuz ben bunları falan cilalamıştım. Yani nasıl duruyor cilası falan diye. Bakın görüyorsunuz. Bu vahşi palmiye ağacının e, şeyi e, dedik imamesi.
Şu şekilde bir tespih olacak bu da. Yaklaşık on, on on üç milimetre ölçülerinde yani güzel bir tespih olacak bu da. Bazılarına ben cila atmıştım. Bazıları parlak duruyor görüyorsunuz. Bazıları cilasız. Böyle müthiş e, güzellikte bir tespih olacak. Tabi e, bitirdikten sonra tekrardan e, bunların paylaşımlarını yapacağım. Çekim kondisyonları olsun. E, sayfamı takip ederseniz memnun olurum. Beğenirseniz, abone olursanız e, minnettar olurum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın cümleten. Allah'a emanet olun.